Günün ikinci videosundan herkese selamlar. Tour de France 2024'ün 6. etabı da bitti. Bugünkü yarışı Dylan Groenewegen kazandı. Pek sevilmeyen bir sprinter. Tekrardan böyle adapte olmaya çalışan bir sprinter. Çünkü Fabio Jakobsen'le olan kazasını hatırlarsınız. Fabio Jakobsen'i bildiğiniz ölümden döndürtmüştü. Ciddi bir problem yaşatmıştı. Hayatını çok büyük riske atmıştı. Çok ciddi bir kazaya sebebiyet vermişti. Ondan sonra hani peloton tarafından cephe alındı. Hayranları tarafından cephe alındı. İzleyenler tarafından bir cephe alınmıştı. Hani ben şahsen Dylan Groenewegen'in pek kazanmasını istemezdim. Çünkü ben de bir sprinterim. Ben de son 100 metre, 200-300 metre içerisinde kapışmaya girebiliyorum. Omuzlar, kafalar, dirsekler illaki olabiliyor. Teker tekere sürtmeler illaki olabiliyor ama içimden hiç kimseyi bir kere bile öldürmek gelmedi yani. Veya ona uygun bir hamle yapmadım yani. Veya bana da hiçbir zaman yapılmadı. O nedenden dolayı bunun etik dışı olduğunu falan düşündüm. Düşünüyorum da hala. Dylan Groenewegen kazandı diyelim. Çok da bir heyecan oluşturmadı benim için. Güzel de bir sprintti. Hadi gelin bugünkü etabı bir inceleyelim. Bugünkü etabımız 163,5 kilometreydi. Etabımız Macon'dan Dijon'a gidiyordu. Etabımızın önemli bir olayı vardı. Bugün daha başlar başlamaz neredeyse 10. kilometrede 4. kategoriden bir yokuş vardı. Abrahamsen'in buradaki kategorize yokuştan puan alması Dağların Kralı mayosu açısından önemliydi. Etapın favorilerine bakıyoruz. Sprint etabı olduğu için yine Mark Cavendish, Jasper Philipsen, Arnaud De Lie, Arnaud Démare, Alexander Kristoff, Sam Bennett, Dylan Groenewegen gibi yine saf sprinterler karşımıza çıkıyorlar. Onun dışında 30. kilometreye geldiğimiz zaman da bir ara sprint kapısı vardı. Ara sprint kapısında Jasper Philipsen, Biniam Girmay ve Mads Pedersen üçlüsü geçti. Mads Pedersen iyi gözüktü. Çünkü dünkü o kazanın ardından o acılarına, o ağrılarına, o sızılarına rağmen tekrardan böyle kendini göstermiş olması güzel, hoşumuza gitti. İyi bir lider olduğunu, güçlü bir lider olduğunu gösteriyor. Bu hem takımı için hem de bir izleyicisi olarak yani benim için önemli bir detaydı. Tebrik ediyorum kendisini. Eski dünya şampiyonunu aynı zamanda gerçekten iyi bir mentalite, güzel bir mentalite. Ben böyle sporcuları severim. Acın olabilir, sızın olabilir. İşin bu. Bir yandan da çok da fırsatın yok. Yani 21 günlük Tour de France'ın 6. günü bitti. 15 gün kaldı. Bir şeyler için çabalamış olması güzel. Acıya, sızıya rağmen büyük bir güç gösterisi. Gerçekten kendisini tebrik ediyorum. Etap düzdü. Rüzgarlı kısımların değerlendirilmesi gerekiyordu. Genel klasmancıları kopartmak için güzel bir hamlede bulundu Visma Lease a Bike takımı. Christophe Laporte 80 kilometreler kala öne geldi ve iyi bir tempo yaptı. Grup iki parça, üç parçaya ayrıldı. O sırada Mark Cavendish mekanik bir problemden dolayı bisiklet değiştirdi. Bayağı arkada kaldı. Yine kameralara sataştığı bir bölüm oldu. Kameralar onu çekmeyi seviyor, o da çekilmeyi sevmiyor gibi davranıyor. Ama genel klasmancılar tarafından bir tehdit oluşturmadığı için, yani bütün genel klasmancılar önde kaldığı için bu Çok uzun sürmedi. Eğer sürseydi zaten bugünün seyir zevki 10 kat artardı diye düşünüyorum. Evet, son 10 kilometre içerisine geldiğimizde çapraz rüzgarla da karşı karşıya kaldık. Burada takımların genel klasmancılarının koruması için iyi bir tempo yapmaları gerekiyordu. Visma Lease a Bike takımını burada ön planda gördük. Jonas da iyi bir şekilde hani o makaranın içerisindeydi. Pogacar da yine o ön gruplardaydı. Çünkü son 3 kilometre kuralı geçerliydi biliyorsunuz. 3 kilometre kalana kadar genel klasmancılar kendilerini iyi bir konuma getirmeliler. Risk almalılar gerekiyorsa. 7,5 kilometre kala Astana trenini gördük. Astana ciddi bir tempo yapmaya başladı ve önde 4 kişilik iyi bir tren oluşturdular. Mark Cavendish bugünü de istiyordu gibi gözüktü. Ama ilk ona bile giremedi. 7,3 kilometre kala pelotonda bir kaza gerçekleşti. Arkalarda böyle Education First takımından 4 kişi kaldı. Education First takımının sprinteri de geride kaldığı için onlar bugün sprintten elendi. 6 kilometre kala büyük bir kavşak geçtik. Bu kavşak çok riskli olabilirdi ama gayet stabil bir şekilde, güzel bir şekilde geçildi. Herhangi bir sıkıntı oluşmadı. Öyle bir etaptı ki yani son 6 kilometre içerisinde trenler bir sağa gitti, bir sola gitti. Böyle sağdan gelenler, soldan gelenler, birleşenler, çok karışık bir etap oldu aslında. 3.3 kilometre kala bir sola dönüş vardı. Sıkıntısız, problemsiz geçildi. Bu önemliydi. Ve daha sonrasında zaten son 3 kilometrenin içerisine girdik. Pogacar, Jonas gibi genel klasmancılar artık saldılar burada. Önde olmak istemediler. Çünkü artık sprint trenlerinin, sprinterlerin, lead out'ların çalışması gereken bir durum vardı. Astana takımı çok dikkatimi çekti. Hiç ayrılmadılar. Hala 3 kilometre içinde bile beraberlerdi. Derken Abrahamsen, Jonas Abrahamsen Dağların Kralı mayosuyla en önde onu tempoyu da görmeye başladım. İnanılmaz benekli mayo bildiğiniz takım sprinteri Alexander Kristoff için cayır cayır öne geçip tempo yapmaya başladı. 2.2 kilometre kaldığında Uno X takımından 4 kişi vardı. Alexander Kristoff için çalışıyorlardı. İnanılmaz. Norveçliler neler yapıyordu yani. 1.7 kilometre kalaya baktığımız zaman da Norveçliler, yani Uno X takımı yine 3 kişiyle öndeydi. Yani bayağı takım varını yoğunu canını Alexander Kristoff için verdi. Çok güzel yani, bir örnek bir video olurdu. Eğer ki Alexander Kristoff bu etabı kazansaydı gerçekten bilimsel bir video çıkabilirdi burada. Akademik bir video çıkabilirdi daha doğrusu. Sprint nasıl atılır, tren nasıl oluşturulur, nasıl gidilir, nasıl gelinir diye. Wout van Aert'ı gördüm. Wout van Aert bugün hevesliydi, istekliydi. 4. sıradaydı. Yani 3 tane Uno X trenin hemen arkasında gördüm. Son 1,5 kilometreye yaklaşırken. Mads Pedersen'i bir gördüm oralarda istekliydi. Son 600 metreye geldiğimiz zaman maşallah Uno X treni hala önde cayır cayır tempo veriyordu derken artık liderler kaldırmaya başladı. Artık tempolar, ciddi tempolar gelmeye başladı. Mathieu Van Der Poel gördük, cayır cayır çalıştı, güzel çalıştı. Philipsen için varını yoğunu ortaya koydu. Philipsen yine bildiğimiz gibi Philipsenlik yaptı. Etabı kazanamadı ama hani Wout van Aert'ı sıkıştırdı. Böyle Wout van Aert orada yine bir egale oldu. Bırakmak zorunda kaldı. Sprinti durdurmak zorunda kaldı. Derken Dylan Groenewegen en soldan kaldırdı ve geldi, etabı aldı. Güzel de aldı. Tek başına aldı. Hani bu dediğim gibi Dylan Groenewegen'in sprinti güzel olabilir, iyi olabilir ama yani insanlar da değişebilir. Evet, bir şeyler değişmiş olabilir. Artık o günden sonra çok farkında olabilir bazı şeylerin. Ama yani çok büyük bir kazaya sebebiyet verdi. Yani affedilecek bir kaza değildi açıkçası. O nedenden dolayı yani Dylan'ın kazanmasına ben şahsen pek sevinmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda da mutlaka belirtin. Çünkü hani Bayağı insanları ikiye ayırdı yani. Dylan Groenewegen Hollanda şampiyonluk mayasıyla kazandı. Bugünkü etabı aradan geçen 24 yıl sonra, yani en son Hollanda şampiyonluk mayasıyla kazanılan yarış 2000 yılında Tour de France'da 24 yıl sonra böyle bir zafer geldi. Dylan Groenewegen'in de Tour de France tarihindeki kazandığı 6. etap zaferi, en son 2 sene önce bir kendisini zafer kazanmışken görmüştük. Etapın ikincisinden bahsedeceğim. Jasper Philipsen olmuyor. Yani olmuyor. Philipsen dedik geçen sene, ondan önceki sene gösterdi kendini, iyi dedik ama hani o kibri, egosu, İrfan Hoca ile sohbetimizde de söyledim. Hocam bu çocuğa düşman olacaklar, cephe olacaklar. Çünkü çok belli kendini hani belli etti, bu cephe alınacağını belli etti dedim.
Of all the other riders in this race. Maybe Philipsen isn't quite as sharp.
Ve yani belki de o bile etkiliyor. Psikolojik olarak Jasper'in orada olması bile etkiliyor ama o hızlı bir Jasper yok yani. Göremiyorum. Olmuyor. Yapamıyor 2 gündür, kaç gündür yani. Kaç tane etabı kaldı? Önümüzdeki hafta sprint etabı var bir daha. Yani bir şeyler yapması gerekiyor artık. Yani takımın bu durumdan memnun olduğunu düşünmüyorum. Kendisi de ikinci oldu. Evet, yarınki etaba geliyoruz. Bu dördüncü etaptan sonra genel klasmanda çok da bir değişiklik olmadı ve yarınki etapımız bireysel zamana karşı 25,3 kilometre olarak gerçekleşecek. Tırmanışlı da yani başlıyorsunuz, tırmanıyorsunuz, iniyorsunuz, finish öyle geliyorsunuz. Yarın benim favorim Remco Evenepoel. Wout van Aert'ı bir gözlemlemek gerekiyor. Ne olacak, ne bitecek bir onu değerlendirmek gerekiyor. Belki Mathieu van der Poel olimpiyat hazırlığında belki hani bireysel fırsatını bulduğu için kendini bir göstermek isteyecek olabilir. Jonas yine aynı şekilde dikkatimizi çekecektir büyük ihtimal yarın. Tadej Pogacar yine aynı şekilde düşündürtüyor. Acaba bir şeyler olabilir mi gibi. Yarın çekişmeli bir zamana karşı bizi bekliyor. Neden Remco Evenepoel? Çünkü İrfan Hoca ile de konuştuk bu durumu. Kendisi de şöyle söylemişti. Zaman farkları neredeyse aynı ve genel klasmanda bireysel zamana karşı fark açıp bir şeyler deneyebilecek iyi bir sporcu Remco Evenepoel. Bu nedenden dolayı yarın önemli bir gün olacak. Bireysel zamana karşılarda ayrıca çok keyifli yarışlar oluyor. Dinlenme gününden önceki son etapta bakalım neler olacak. Genel klasmanda neler değişecek, etabı kim kazanacak gibi bunların hepsini göreceğiz. Yarın akşamki videoya kadar görüşmek üzere. Bu videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Süper teşekkür satın alarak bana destek olabilirsiniz. Yorumlarınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Hepsini cevaplamaya çalışıyorum. Yine aynı etapla ilgili düşünceleriniz, yarınki etapla ilgili düşünceleriniz varsa bana aşağıya yazın. Görüşmek üzere.